Kime yollayacaktık abi? Al yok abi, Almanca, İrlanda balığı yesin. Onlar Japon balığı yesin abi. Öyle palamut falan yok onlara.
Ya Fethiye göndermeyelim. Biz şeye gönderelim bunu.
Yok yok.
Musa Çakmak'a.
Musa yok. O şey yesin o. İngiliz balığı yesin o.
Hı.
Yok onlara. Türk mürk balığı yok onlara. Japon balığı o. Çevirsin o. Turuncu turuncu.
Neydi bunun ismi, neydi balığın?
Şuprayla palamut.
Hı. Ama dehşet yaptın ha.
Değil mi abi?
Sen çok yetenekli bir kardeşimsin.
Ya bu Alman bilmez onlar. Onlar bilmez. Öyle be- özellikle de Berlin'dekiler böyle
yirmi dokuz.
Bak şimdi şu şu muhabbeti falan gördükleri zaman isterler ha. Fethi geldiği zaman büyük ihtimalle diyecek aynısını isterim diyecek yani.
Tamam. Ya ona arzular şelale sıkıntı.
Askerlik daha yeni bitti abi.
Öyle mi?
Söylüyor tabii.
Arzular ne?
Ona böyle arzular şelale böyle küçük küçük Japon balıkları var.
Bu da benim, benim tayfadan, Görkem tayfadan.
Ona ayrı ayrı <laughs> çevirip ya.
Son sözünüz bu mu efendim?
Sen de kafana göre birini bulamıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Yoksa evlenmek mi istemiyorsun?
Evet, şu an evlenmek istemiyorum.
Gençler.
Ortam böyle bir yer işte.
Evet.
Ay maşallah. Ne açıdan zor? Maddi açıdan mı diyorsun yoksa?
Borçlanıyoruz bir sürü bir sürü para ya oraya.
Evet, ilk kim bitirdi?
Yoluyorlar değil mi erkek tarafını?
Hı.
Bu benim benim.
Sen mi? Oğlum.